Jandarma Genel Komutanlığı 2021 yılı sözleşmeli uzman erbaş alımı yapacağını bildirdi.
ودماغي بتعمل بام بام.
Jandarma Genel Komutanlığı'na 3770'i jandarma, 925'i lojistik alt branşlı, 265'i muhabere, 14'ü at bakıcısı, 13'ü bot serdümeni, 10'u havacılık, 3'ü kurbağa adam branşlarında olmak üzere toplam 5000 sözleşmeli uzman erbaş temin edilecektir.
ودماغي بتعمل بام بام.
Jandarma Genel Komutanlığı alımları için adaylardan bazı nitelikler talep ediliyor. Jandarma Genel Komutanlığı uzman erbaş alımı için adaylardan kamu personeli seçme sınavı şartı aranacak. Ancak ilköğretim mezunu adaylardan kamu personeli seçme sınav puanı aranmayacak olup, başvuru kılavuzunun 4. maddesinde belirtilen esaslara göre sınavlara çağrılacaktır. Orta öğretim, ön lisans ve lisans mezunu adaylar da dahil, kamu personeli seçme sınavı puanı ile başvuru yapabileceklerdir. Kamu personeli seçme sınavı puanı olmayan lisan, ön lisans ve orta öğretim mezunu adaylar başvuru yapamayacaklardır. Adayların 2019 ila 2020 yıllarından herhangi birine ait kamu personeli seçme sınavı puanının 50 ve üzeri olması gerekmektedir. Lisan mezunlarının P3, ön lisans mezunlarının P93, lise mezunlarının P94 türünde puanı olacaktır. Başvurular, 21 Ocak 2021 günü başlayıp, 31 Ocak 2021 günü saat 23.59'da sona erecektir. Başvurular sadece vatandas.jandarma.gov.tr internet adresinden, personel, öğrenci alım başvuruları ve sonuçları kısmından yapılacaktır. İnternet ortamı dışında posta yoluyla veya şahsen yapılan başvurular dikkate alınmayacak. Jandarma askeri personel alımı kapsamında toplamda 5000 kişilik kadro ile alım yapılacak. Alımlar farklı alanlarda yapılacak olup en az ilköğretim mezunu uzman erbaş alımı yapılacak.
ودماغي بتعمل بام بام.